Öğretmenler iyi davranırlar. Yani Arap olduğum için değil. Yani ben iyi insan olduğum için yani. Yani zaten iyi insan iyi insana iyi davranır. SEUP e, bunları gönderdiği için teşekkür ederiz. E, öğrenciler faydası olacak. E, öğretmenlere de teşekkür ederiz.
Daha çok e, alet olacak, cihaz olacak, daha çok yeni olarak çalışacağız, daha çok güzel cihazlar gelecek, daha çok e, boyama falan, yani her yer yenilen, yenilendi, daha çok güzel olacak yani.
Bilgisayarlarımız çalışmıyordu pek fazla. Yani iki üç tanesi ancaydı. Burada ama yani hepsi çalışıyor. İyi gibi görünüyor. Ben memnun oldum.
Evden gelebilmek için yani servis, e, kantinden harçlığımızın, e, ondan sonra kırtasiye şeyleri e, çok iyi kattı. Yani teşekkür ederiz.
Öğretmenlerimle aralarım çok iyi. Yani ben okulu çok sevdim. Hayallerim mimar olup yani böyle kendi evimi kendim inşa etmek istiyorum.